1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Ruhuna selam olsun. İnşallah bizler onu hakkıyla anlayıp hakkıyla aktarabiliriz diye düşünüyorum. Tabii Mustafa kardeşim, Murat kardeşim, burada size çok görev düşüyor.
Değerli izleyenler merhaba. Doktor Mustafa Tahir Öztürk ve Murat Yatağanbaba ile Kitaptan Aydınlığa, Aydınlıktan Kurtuluşa programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bugün 22 Haziran yani hocamızın vefat yıl dönümü. Yaşar Nuri Öztürk'ün ekibi ve Hazreti Musa'nın ekip duası konulu programımızda kendisini özlem ve rahmetle anacağız.
İkinci olmazsa olmaz da ekiptir. Musa peygamber demiş ya, Harun'u bana yardımcı yap, dilindeki düğümü çöz.
Hı hı. Evet.
Musa dedi, Rabbim göğsümü açıp genişlet, işimi bana kolaylaştır, dilimden düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Bana ailemden bir yardımcı ver, kardeşim Harun'u. Onunla sırtımı kuvvetlendir, onu işime ortak kıl, ta ki seni çokça tesbih edelim, seni çokça analım. Kuşkusuz sen bizi görmektesin. Buyurdu, İstediğin sana verildi ey Musa.
Herhalde hitabeti çok iyiydi kardeşinin.
Dil,
Ekip.
yani biz peltek diye ifade ederiz. Peltek gibi bir hali olduğunu söylüyorlar. Dilimize çünkü konuşurken sıkıntısı var. Harun'un öyle bir problemi yok. O yüzden Harun'u bu konuda destekçi olarak.
Yaşar Nuri Hoca'nın da ekibi vardı, taş gibi ekip. Yayın evinde Saniye Hanım var. Kitapların editörü de Mustafa Tahir Hocam. Herhalde sen olmasan hoca birkaç sefer hapishaneye bile girebilirdi. Sen dikkatli, soğukkanlı okumasan. İstersen biraz o konudan konuş. Ekip konusu bence çok önemli.
Doğru. Doğru. O konuda şimdi kendimizi anlatıyor gibi, övüyormuş gibi olacağız.
Ben attım, sakıncası yok.
Ama şöyle bir şeydi. Şimdi rahmetli ben yazmaya başladım mı hiç durdurağım yoktur derdi. Bazen öyle yazıyordu ki yani çok sert.
Evet.
Duvarları toz ediyor.
Evet.
Şimdi bunu bir başka göz gördüğü zaman diyor ki hocam burada çok fena yapmışsın. Buraların toparlanması lazım. Bu uyarıları zaman zaman yapmışlığım var. Bu söylediğim gibi editörlük sırasında ve bu konuyla ilgili
Aha. İzleyenler, zalim editör diyorum ama kızmıyor bana.
ya kızmıyorum.
Ben bunu yazdım. Gerçi malum ve zalim bir editör 10 sayfalık yazımı 5 sayfaya düşürmüş de. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün anısına diye çok güzel bir kitap hazırladınız. Orada başlık şuydu: Yaşar Nuri'nin müthiş tarih okumaları ve tezleri. Böyle bir çalışmam. Türkiye üzerinden Yaşar Nuri Öztürk ne ifade ediyor? Bölgede ne ifade ediyor? Ve dünyada ne ifade ediyor?
Vefatının birinci yıl dönümünde
Evet.
benim naçizane hazırlamış olduğum kitaptan bahsediyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk anısına 61 değerli isim
Hı? Evet.
sağ olsun katkıda bulunmuştu. O katkıda bulunan isimlerden bir tanesi de Murat Yatağan Baba'ydı.
Evet.
Şimdi onun üzerine onu hatırlatıyor kendisi.
Hı? Evet, o kitap.
Orada 3 saç ayağı gibi vermiştiniz.
Aynen.
Türkiye üzerinden, Orta Doğu üzerinden, bölge üzerinden ve dünya üzerinden ne ifade ettiği ve bunların ne anlam geldiğini çok güzel ifade etmiştiniz.
Evet. Hı hı.
Tabi bana orada bir sistem var.
Evet.
Zalim bir editör dediniz. <laughs>
Evet.
Yani orada tabi kitabın belli bir düzeni tutturabilmesi adına o zalimlikleri sizin dışınızda kaç kişiye daha yaptım.
Ne güzel.
O olmazsa olmaz. Onu tabi tırnak içerisinde veriyorum.
Bunlar arada yapıyorum yani sohbetimizin tuz biberi olsun.
Zalimlik.
Yemek tatlı olur böyle diye.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
YATAĞANBABA kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. YATAĞANBABA kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını sahibinden.com sitesinden adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Videolarımızın çekim, kurgu, montaj, personel masrafları ile eksik ekipmanlarını tamamlamasına destek olmak isterseniz imkanınız ölçüsünde desteğinizi gönderebilirsiniz. Kitap siparişi için site bağlantısı ve destek için IBAN numarası video notunda. YouTube kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan zil simgesinden bildirimleri açabilir, programı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Bu konuda takdirini de canlı canlı gördüm.
Evet.
O benim için büyük bir onurdur. Yani babamın o manada bir takdirini görmek. Bu konuda çok mahir olduğumu ve bu dikkatimi her daim sürdürmem gerektiğini. Valla ben bazen frenim tutmuyor, yazıyorum. Sen aman dikkat et
Evet.
diyordu ve bununla ilgili pek çok tecrübe yaşadık. Bu ifadeleri ne oldu, o ses nereden geldi?
Biri herhalde mesaj attı. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi devam edelim mi?
Böyle bir şeyimiz var.
Evet.
Tecrübelerimiz olmuştur. Sağ ol bunu paylaşma imkanı sağladığın için.
Yaşar Nuri Hoca'nın da ekibi vardı. Taş gibi ekip. Yayın evinde Saniye Hanım var. Kitapların editörü de Mustafa Tahir Hocam. Herhalde sen olmasan hoca birkaç sefer hapishaneye bile girebilirdi. Sen dikkatli, soğukkanlı okumasan.
Doktor Mustafa Tahir Öztürk ve Murat Yatağanbaba ile Kitaptan Aydınlığa, Aydınlıktan Kurtuluşa programı burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, kitapla kalın.
1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Ruhuna selam olsun. İnşallah bizler onu hakkıyla anlayıp hakkıyla aktarabiliriz diye düşünüyorum. Tabii Mustafa kardeşim, Murat kardeşim, burada size çok görev düşüyor.